Hepinize merhabalar. Bugün yine farklı bir içerikle karşınızdayım. Kanalda et pişirmenin her şeklini göstermeye çalışıyoruz. Burası bir et kanalı, bir bilgi kanalı. O yüzden de etle alakalı ne varsa, ne biliyorsak, ne de demek istiyorsak açıkçası bu kanalda paylaşıyorum. Daha önce farklı tekniklerle etler pişirmiştik. Normal fırında, mangaldanın dışında bulaşık makinesinde dahi et pişirmişliğimiz olmuştu. Bazı arkadaşlar o videoya tepki gösterse de ben deneysel içeriklerin bu kanalda olması gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak et bilimi dediğimiz bir kanal. Bilimin içerisinde her şey olur. Şimdi bugün yine farklı bir içerik var. Bugünkü videoyu çekme sebebim aslına bakarsanız şu. Kanalda sous vide ile alakalı, yani bizim su fırını dediğimiz aletle alakalı bir sürü içerik var. Bu içerikleri izleyip de satın alan da bir sürü kardeşimiz, arkadaşımız var. Bununla ilgili de bana devamlı da soru geliyor. Ama şu korona başladığından beri yurt dışından kargolarda ya gecikme ya da hiç gelmeme gibi bazı sorunlar var. Mesela Almanya'dan verdiğim siparişler şu an artık gelmiyor. Bu arada sous vide makinelerinin fiyatları Türkiye'de biraz saçma derecede pahalı şu an. O yüzden de hani Türkiye'den de alın birçok kişi diyemiyorum açıkçası. Bugün alternatif bir yöntem göstermek istedim. Daha önceki bulaşık makinesi de aslına bakarsanız bir alternatif yöntemdi. Mantıklı değil. Bence israf yani, ama sonuç olarak böyle yapılabildiğini göstermek de benim görevim. Size kettle'da et pişirmeyi göstereceğim ama bu her kettle'la olmuyor arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Burada şu akıllı kettle dedikleri bir alet var. Bu arada bir reklam videosu değil, işbirliğim falan yok. Sadece maksadım burada özellikle küçük ailelere fikir vermek. Bu akıllı cihazlar artık biliyorsunuz hayatımıza girdi. Cep telefonundan kontrol edilebiliyor. Bu da akıllı kettle arkadaşlar. Geçenlerde diğer kettle'ımız bozulunca bunu aldık. Bunda da baktım hem kaynatma hem de sıcak tutma özelliği var. Bu sıcak tutma özelliği deyince bana bir çağrışım yaptı. Belki böyle hani çift işlevli kullanmak isteyen arkadaşlar için böyle bir video hazırlamaya karar verdim. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. Bu yaklaşık bir ay kadar dinlendirdiğim bir antrikot ama kanalda görebileceğiniz belki de en yağsız et budur. Ama korona bizi de vurdu arkadaşlar. İyi et temin etmekte şu ara sıkıntı yaşıyoruz açıkçası. Şimdi ben şöyle dilimler şeklinde keseceğim bunu. Şöyle yaklaşık bir 3 santim falan var herhalde bu.
Bu genişlikte iki tane etim var. Şimdi su fırınının daha önce izlemeyenler için mantığını anlatayım. Su fırını nedir? Normal orijinal ismi sous vide diye geçiyor. Vakumda pişirmek anlamına geliyor. Normalde etini suyun içerisinde suyla temas etmeden pişiyor. Nasıl? İsterseniz vakum yaparak, isterseniz bunlar bir süredir var. Şöyle silikon kaplara koyarak suyun içerisinde suya temas etmeden etinizi pişiriyorsunuz. Buradaki mantık şu. Etlerin hani az pişmiş, orta pişmiş, iyi pişmiş dediğimiz var ya. Bunların hepsinin derece cinsinden bir karşılığı vardır arkadaşlar. Bunlar standarttır. Sous vide'in de altyapısı bu standartlığa dayanıyor. Yani ben diyelim az orta pişmiş bir et yapacağım bugün. Bunun sıcaklığı ortalama 60-63 arasıdır. Ben bugün 60 dereceye ayarlayacağım suyumu. İçerisine yeteri kadar durduğu zaman bu et de onun sıcaklığıyla belli bir noktaya kadar pişmiş olacak. Mantık kısaca bu. Etlerimi baştan tuzluyorum. Karabiber ve son olarak da sarımsak tozu. Şimdi bunu isterseniz normal her zaman yaptığımız gibi vakum poşetleriyle vakumlayarak da yapabilirsiniz. Bugün ben vakum makinesi de olmayanlar için alternatif bir yöntem olarak göstermeye çalışacağım bunu. Bu tip böyle silikon, bu sous vide için üretilmiş silikon kaplar var arkadaşlar. Etimi bunun içine alıyorum. Bakın şu şekilde ağzından açıp içine koydum. Ondan sonra şöyle mümkün olduğu kadar içinden havasını alıyoruz. Ondan sonra bu şekilde bunun bir kilidi var. Bu kilit içine su girmemesini sağlıyor. Şöyle kilidini iyice kapatıyoruz. Budur. İki etimi de bu şekilde yapacağım. İçinde biraz hava kalması çok problem değil. Yani yüzmesine sebep olur ama onu hallederiz bir şekilde. Uygulamaya giriyorum. Burada kettle'ı buldu. Şimdi bağlandı. Şu an içindeki sıcaklık 24 derece olduğunu gösteriyor bana. Buradan istediğiniz sıcaklıkları seçebiliyorsunuz. Hazır değerler de var. Yalnız 5 derece hassasiyetle devam ediyor. Yani 62 dereceye ayarlayamıyorsunuz. Ben şimdi 60 dereceye ayarlayacağım. En son tavada da bir 2 derece artar. O ayar bizim için iyi. Buradan isterseniz süreyi de ayarlayabiliyorsunuz. Süre çok mühim değil. Biz elle de çünkü iptal edebiliyoruz. Ama başında durmayacaksanız eğer belli bir süre içinde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Artık telefondan işimiz bitti. Buradan şu warm tuşu var. Warm tuşuna bastığınız zaman artık bu ısıtmaya başlıyor.
Şimdi arkadaşlar istediğimiz sıcaklığa geldi. İstediğimiz sıcaklığa geldikten sonra bu warm tuşuna basıyoruz ve o noktada sıcaklığı sabitlemeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle iki tane eti koydum. Etlerimin tamamı şu an suyun altında. Bu şekilde bırakıp bir deneyeceğiz bakalım ne olacak. Bakın şu an sıcaklık düştü. Tekrardan su eklediğim için üstünden sıcaklık düştü. Şu an tekrardan dereceyi yukarı çekti. Bakın 60 derece. Buralarda durması lazım. Evet, gördüğünüz gibi burada durdu. Şimdi arkadaşlar burada enteresan bir durum var. Cihazın hassasiyeti var aslına bakarsanız 63 dereceye ama uygulamada net ayar yok. Yani şu an bakın benim 63 derecede kaldı. Bakalım ya ne çıkacak sonuç olarak. Ben şimdi bunu bu şekilde bırakıyorum artık. Şimdi bir geldim, şunu bir ters çevireceğim. Bu arada takip ettiğim kadarıyla bazen derece sapıtıyor. Yani 65'lerin üzerine kadar çıktığını gördüm. 55'lere kadar düştüğünü de gördüm. Bakalım final ne olacak? Ben de ilk defa deniyorum. Şimdi etlerin şöyle şeklini suyun altında kalacak şekilde ne olur ne olmaz diye değiştirdim. Bu şekilde tekrar devam ediyorum. Finalde göreceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle ezana yaklaşık bir 5 dakika 6 dakika falan kaldı. Şu an halen daha ekranda 58 derecedeyiz. Dediğim gibi 55 ile 65 arasında geziyor. Yani burada 5 derece aşağı 5 derece yukarı bir sapma payı var. İnşallah artık olmuştur, bilmiyorum yani yaptık mı yapmadık mı, ilk defa deniyorum ben de bunu. Dediğim gibi bunu gösterme amacım ilk etapta mesela küçük aileler işte böyle steak pişirme vesaire için sous vide yerine bu tür bir cihaz belki tercih edebilir. Hem günlük bizim yaptığımız gibi kettle olarak kullanabilirsiniz. Hem de böyle ufak tefek işlerinizi yapabilirsiniz diye gösterdim. Şimdi arkadaşlar artık işimiz bitti. Ben etleri artık içinden alıyorum. Anca yetişecek. Evet, şöyle bismillah çıkaralım bakalım. Ne alemde etlerimiz. Bakın arkadaşlar, herhangi bir sızma vesaire yok. Yani şu içindeki suyu az sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, bu içinden çıkan su tamamen kendi et suyu. Az önce gösterdiğim gibi içerisinde herhangi bir sızma vesaire yok. Yani bu sistem gayet güzel bir şekilde koruyor.
Bu kadar saf et suyu elde ettik. Bu arada bu poşetler bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Bakın arkadaşlar, etlerimizin görüntüsü bu şekilde. Dışarıdan hiçbir sıkıntı yok gibi duruyor. Şöyle hemen dışlarını şöyle bir tane havluyla kuruluyorum. Bunu yapma sebebim tavada daha iyi mühür alması. Çünkü çok kısa bir süre tutmayı planlıyorum. Bu arada dokunduğum kadarıyla bakın. Şu an istediğimden fazla piştiğini söyleyebilirim size. Yani şu dokunduğunuzda etin ne kadar piştiğini anlayabilirsiniz. Bu biraz daha çok pişmiş gibi duruyor. Artık tavaya alıyorum. Çok az tutacağım. Bu arada bunu açmam lazım. Yoksa beni göremezsiniz biraz sonra. Aşağı yukarı dışlarını şöyle birer, birer buçuk dakikayı geçmeden tutacağım. Bir, bir buçuk dakika tuttuktan sonra alacağım etlerimi. Evet arkadaşlar. Bu da tamamdır. Artık etleri alıyorum. Etlerimiz gayet güzel pişti. Bu arada bu zeytin ağacından tahtayı Eskişehir'den Ahşapesk Instagram'dan bir takipçim sağ olsun yolladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kullanmaya kıyamıyorum ama kullanmayınca küsüyormuş bu tahta. <laughs> Çatlama falan yapıyormuş. İnanın böyle üzüle üzüle kıyamaya kıyamaya kullandım bugün. Kendisine tekrardan teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan hemen sonuca geçiyorum. Dilimlemeye başlıyorum. Hemen şunu da bir yapacağım. Bakın aşağı yukarı ikisi de aynı diyebiliriz. Bu arada biz etimizi 60 dereceye ayarlamıştık. Benim kendi tecrübelerime dayanarak bu et 60'tan fazla. Yani bu 65 falan gibi aşağı yukarı. Yani bizim beklediğimizden biraz fazla pişirmiş. Bunu belki 60 yerine 55 dereceyi seçerek ayarlayabiliriz. 1-2 deneme yanılmayla iş çözülür ama özünde baktığınız zaman şöyle bakın, uçtan uca eşit pişmiş. Bizim için önemli olan ilk etapta bu. Lafı daha fazla uzatmadan şöyle bir lokma hemen tadına bakıyorum. Bismillah. Aa, süper. Biraz tuz istiyor. Şöyle bir lokma da bu taraftan alayım. Arkadaşlar benim istediğimden fazla pişmiş. Ama onun dışında hiçbir sorun yok. Şöyle bir dilim de şu sosuna batırarak yiyeceğim. Fazla piştiği zaman biliyorsunuz daha böyle suyu gidiyor, daha kuru hissettiriyor. Bu şekilde şöyle gözükmüyor herhalde oradan ama dışı daha sulu sulu daha güzel oluyor.
Kesinlikle daha güzel. Evet arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bunu dediğim gibi çekme sebebim kettle'da et pişirilebildiğini göstermekten ziyade böyle iki kişilik hani yeni evli çiftler var. Meraklı oluyorlar. Bu tür denemeler yapmak istiyorlar. Hem kettle hem bu tür sous vide olarak kullanabileceğiniz bir cihaz alırsanız daha profesyonel bir makineye geçmeden önce sous vide ile alakalı en azından biraz tecrübeniz olmuş olur. Bu arada 12 saate kadar sıcak tutabilme özelliği iyi bir özellik. 12 saatin sonunda resetleyip tekrardan bir 12 saat daha uzatabilir. Bu şekilde 24 saat pişirmeli tarifleri dahi uygulayabilirsiniz. Sous vide makinesi alamayan arkadaşlara daha ekonomik bir alternatif sunmaktır maksadım. Başka bir şey yok. Dediğim gibi herhangi bir reklam anlaşması vesaire falan filan da yok. Artısıyla eksisiyle her şeyi söylemeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.